Evet arkadaşlar, bugün çakma Minecraft diyerek diyebilirim ama çok güzel olan bir oyundan Craftman, internetsiz bir oyun. Bugün onu oynayacağız. Çok güzel büyük bir dünya var arkadaşlar. Nether da var arkadaşlar ama Nether'a çok gitmeyi <laughs> tercih etmiyorum çünkü altın taksam bile e, domuz gibi olanlar bana saldırında niyeyse hep saldırıyor. Ve domuz olanlar çoğunlukla bana hep saldırıyor arkadaşlar. Onlar hep kaçmak zorunda kalıyorum. Ee, oyunumuz yüklendi. Dünyama domates. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Sonunda video geldi arkadaşlar. Neden video gelmedi? Biliyorsunuz ki internet olmadığı için video gelmiyordu. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır girmiyordum. Böyle bir, bir, bir haftadır girmiyordum. Böyle şeylerimiz var. Benim de burada bir odam. Burası normalde full renkli yünde ama Nether yaparken buradan sıçrayıp şu taşın oradan zıplayıp buraya niyeyse gelmiş arkadaşlar. Burası o yüzden biraz yandı. Ee, burası da benim erzak odam. Dolu buralar. Ben en son girdiğimde zümrüt bulmuştum. Kalkanlar. Elmas kazmam orada olması gerekiyor. Ee, elmas kazmayı da göstereyim size. Ee, şu ekran kaydediciydi. Elmas kazmamız neredeydi? Burada da değil. Burada da değil. Elmas kazmamız burada. Yani şu an maden ocağıma gidebilirim. Maden ocağıma gideceğim arkadaşlar. Eşyalarımızı ilk önce bırakalım. Mineshaft'e gireceğim arkadaşlar. Mineshaft çok sarıyor. Uzun zamandır Mineshaft'e de girmiyorum. Demir kazmamı alayım. Balığımı da aldım. Ee, şimdi tek kalan şey zırh. Zırh giymiş miyim? Yok, zırhım yok. Zırha gerek yok zaten. Kaybetsem de çok bir şey kaybetmeyeyim. Demirlerim neredeydi arkadaşlar? Demirleri bulursak başlayabileceğiz sonunda. Ya tamam, burada varmış kılıcım. Neredeydi ya? Dur, evet, şunun üstünde. Evet arkadaşlar, sonunda size benim mineshaft'ime gidebiliriz. Benim hemen altımdaki yerde bir mineshaft var. Evimin etrafı arkadaşlar burada.
Burada koca bir ray sistemi var. Hepsini Mineshaft'ten aldım. Buradan böyle gidiyor. Buradan geliyor, böyle gidiyor arkadaşlar. Şuraya kadar. Şimdi sıra geldi maden ocağına inme yoluna. İnme yolu ise şurada olan dönme yeri. O dönme yeri çok güzel. Bir yerde tam olarak şurada arkadaşlar. Dart. Şurada evet. Yok burada değil <laughs> arkadaşlar, şu an o kadar uzun zamandır girmiyorum ki. Yolu unutmuşum. Evet şurada. Tam evin önünde. Buradan yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Kalkanımızı da yerleştirelim. Kalkansız olmaz. Creeper'lar patlatabilir. Altın kılı, ay, demir kılıcımızı da aldık. Evet arkadaşlar, Mineshaft'te yaratıcı, yaratıklı olabiliyor bazen. Yani şöyle düşünün, maden ocağına indiğiniz zaman şöyle yukarınıza baktığında mineshaft var. Bak buradan geliyoruz hemen. Bak şu ön, önde gördüğünüz yerin hemen yukarısında mineshaft var. Evet, gördüğünüz gibi şurası mineshaft. Arkadaşlar biraz oynamayı unutmuşum, kusura bakmayın. O kadar uzun zamandır şunun stresini yaşamıyorum ki. Evet geldik. Ay, dur zombi geliyor. Tamam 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 tamam. Tamam. Şimdi mineshaft geldik. Burası bizim mineshaft'im. Şuraya gidip biraz maden kasalım. Evet arkadaşlar, burada bazı madenler var. Lapis var burada. Ya minik bir Minecraft videosu. Bir kez madene gidip geliriz muhtemelen. Çünkü o kadar kapasiteli video çekemem. Buradan geliyoruz. Buradan kömür de alalım. Tamam, kömürümüzü de aldık. Şimdi buradan bir küçük gidelim. Yolları da biraz unuttum arkadaşlar. Oradan gelince buradan yukarı bir yol karşılıyor. Buradan çok önemli bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar.
Buradan çıktığınızda bir yol daha var. Oradan yukarı çıktığınızda özel bir yer var. Ben orada bazı şeyleri kaybetmiştim. Kömürü alalım. Arkadaşlar bu videoyu izlerseniz memnun olurum. Normalde hep Brawl Stars videosu çekerim. Ama bugün bir Minecraft videosu çekesim geldi. Hem böyle odamda internetsiz oynamak istedim. Böyle arkadaşlar. Kömürlerimizi de toplayalım. Minecraft'a benzemiyor mu arkadaşlar? Söyleyeyim. Tamam, madenlerimizi de aldık. Geri, hadi geri kalanını da alalım. Evet arkadaşlar. Kasıldık biraz. Şimdi buradan yukarı çıkan bir yer var. Evet, burası. Burada bir yerde benim biraz buradan kaybettiğim eşyalar var. Şunun önünde. Şu an evet. Aa, demir varmış burada. Neyse onu alırım sonra. Acıkmışız. Oyun bug'a girdi. Evet. Ne yapacağız şimdi? Kaydı bir çıkamaz, bir daha girelim. Düzelir. Yani şu an talihsiz bir olay yaşadık. Oyunda bazen böyle bug oluyor. Ama çok ara sıra da oluyor. Videoya denk geldi. Düzeldik galiba şu an. Evet, düzeldik. Bak şurada var. O ses neydi? Sanki korku oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ee, yanlış yere gitti, pardon. Burada şey var, vagon var. Rayını alalım. Ben bu, buna bakmıştım. Alalım kömürlerimizi. Birazdan eve döneceğim.
Yok. Eve dönelim en iyisi arkadaşlar. Şuraya da son bir kez bakalım. Şuradan döneriz. Şurada altta bir yer var. Ben de biraz sizlerle keşfediyorum şu an çünkü unutmuşum. Düşmek. Evet arkadaşlar, artık dönüyoruz. Burada ray unutmuşuz. Rayı da alalım. Arkadaşlar sonra videoyu kapatmadan önce bir kere yine şey yaparız. Vagonla gideriz, sonra eve döneriz. Sonra da bu video biter arkadaşlar. Biz nereden dönmüştük? Altta bir yer var mı tanımıyorum. Ee, bulmamız lazım evimizi hemen. Burayı bilmediğim için buradan hiç atlamayacağım. Buradan geleceğim. Buradan gelmiştik. Ben de biraz stresleniyorum arkadaşlar şu an. Ben nereden? Burada şey var. Burada bu vardı. Evet, hatırlamaya çalışıyorum. Evet. Şuradan gidelim işte. Yok. Buradan kesinlikle bir yol yok. Ben bunu denemiştim. Ondan kalanlar bu. Uf, uf. Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum yolu ama. Ha evet, sonunda ya. Evet, buradan çıkıyorduk. Ya şuradan çıkıyorduk ya da şuradan çıkıyorduk. Yok bu, evet buradan şuradan sağa dönüyoruz. Şu eve bir dönsek var ya. Ay, zehirleyen bu. Ya bu nerede ya? Çok kafam gitti.
Bak buradan geldik. Evet bak burası. Bak burayı hatırlıyorum. Bu yollardan birinden çıkış var. Ha bak buradan geldik. Buradan atladık. Buradan koştuk. Evet. Evet arkadaşlar geldik. Ay, yanlışlıkla vurduk. Bir can basalım. Sonra da bir tanesi de duruyor, sonra ölüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu at atmaya uğraştığımda muhtemelen bir iki üç saat bekleyeceğim. İnternet olmadığı için. iki üç saat so tablete hiçbir şekilde Brawl Stars'a giremeyeceğim. Birazdan zaten videoyu atmaya çıkarım. Ve inşallah bu videonun mikrofonu açıktır. Açık diye hatırlıyorum. otuz dört tane kömür bulduk. Biraz macera yaşadık. dört tane de şey bulmuşuz. Bir tane de ray falan bulmuşuz. Gelmişiz. İlk defa bir Minecraft videosuyla geldim size. Bu seri devam et etmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Çekebilirim. Daha farklı şeyler de yapabiliriz. Ee, mesela burada Nether portalı var. Burada gördüğünüz gibi. Beraber koyun avlayabiliriz falan filan. Biz de şu yumurtaları bir alalım. Arkadaşlar bakalım sizin şansınızda kaç tane tavuk çıkacak. Bir tane tavuk bakalım çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar. Boş verin. Tamam arkadaşlar. Burada bir kitaplık yapmıştım. Arkadaşlar burada burada şeker kamışları kendiliğinden büyümüyor. O yüzden gittim şeker kamışlarını her akşam iskelet öldürerek yapıp o kadar kitabı oluşturdum. Ee, abi, abi, no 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 aç. Hiç mi basmıyor bunların kapı? Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Bu video serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.